Bakın Allah sevgili peygamberimizin şöyle demesini istiyor. De ki ey peygamberim, ey insanlar, eğer sizler Rabbimin rahmet hazinesine malik olsaydınız, yani şu anda Allah'ın nimet hazineleri sizin elinizde olsaydı, biter tükenir endişesiyle insanları ondan mahrum eder, insanlara zırnık bile koklatmazdınız. Söyleyin Allah aşkına, şu güneş Allah'ın elinde değil de insanların elinde olsaydı, ağır bedeller ödetmedikçe bu kadar cömertçe onu sizin istifadenize sunabilirler miydi? İnsanların şu anda o güneşten ısınmalarına, aydınlanmalarına izin verebilirler miydi? Eğer şu bulutların indirdiği sular, yağmurlar Allah'ın elinde değil de insanların elinde olsaydı, bu kadar cömertçe insanların onu kullanmalarına izin verebilirler miydi? Şu hava, her gün yuttuğunuz hava insanların elinde olsaydı, insanlardan ağır bedeller ödetmedikçe o havayı insanların istifadesine sunabilirler miydi? Bir düşünün. Elhamdülillah ki Allah temel nimetleri kendi elinde tutuyor, onları kullarına vermiyor. İşte şu anda herkes Allah'ın o nimetinden son derece güzel bir biçimde istifade ediyor. Düşünün, şu güneşten her saniye, her dakika ısı alıyor, enerji alıyorsunuz. Eğer şu güneşten aldığınız ısıyı, enerjiyi bir elektrik kurumundan satın almaya kalkışsaydınız, elektrik kurumuna sadece bir tek saniye yaşayabilmek için seksen milyar lira ödemeniz gerekecekti. İkinci bir saniye için bir seksen milyar daha, üçüncü bir saniye için bir seksen milyar daha. Var mı o kadar paranız? Günde on ton hava tüketiyorsunuz. İster farkında olun, ister olmayın. Günde on ton hava tüketiyorsunuz. Kaç para masraf ettiniz? Hangi laboratuvarda imal ettiniz? Nereden ithal ettiniz? Nereden elde ettiniz bu havayı? Allah yarattı. İçtiğiniz sular Allah'tan, teneffüs ettiğiniz havalar Allah'tan, ısındığınız, aydınlandığınız güneş Allah'tan. O zaman şu soruyu sormak lazım. Kimin ekmeğini yiyor, kimin kılıcını sallıyorsunuz? Kimin nimetlerinden istifade ediyor, kime kulluk ediyorsunuz? Elhamdülillah ki Rabbimiz bu nimetleri kullarına bırakmamış. Eğer bu nimetler insanların elinde olsaydı tüm dünyayı aç bırakırlar, sefil bırakırlardı. Ama bizim öyle merhametli bir Rabbimiz var ki bırakın dostlarını, bırakın müminleri, Allah'ın günü kendisine küfreden, Allah'ın günü kendisiyle çatışma içinde bir hayat yaşan kafirlerden bile bu temel nimetlerini, bu gıdalarını Allah esirgemiyor.
İşte şu anda güneşten Almanlar da istifade ediyor, Fransızlar da. Şu andaki havadan, sudan İngilizler de istifade ediyor, Amerikalılar da. Yani Allah'ın günü kendisine küfreden düşmanlarından, kafirlerden bile Rabbimiz bu nimetlerini esirgemiyor. İşte bizim böyle merhametli bir Rabbimiz var. Bakın diyor ki وَكَانَ الْاِنْسَانُ قَتُورًا. İnsan gerçekten çok cimri bir varlıktır. Tabi Kur'an'ın eğitiminden geçmeyen insan cimridir. İman etmiş, iman şerefiyle şereflenmiş ve Kur'an'ın eğitiminden geçmiş insanlar hiç de cimri değildir. Bir Ebu Bekir Efendimiz ihtiyaç anında malının tümünü ortaya koyabilme, bir Ömer Efendimiz malının yarısını Allah yolunda elinden çıkarabilme cömertliğini göstermiştir. Öyleyse elbette kafir insan cimridir. Mümin insanın cimrilikle ilgisi yoktur.